İş Dünyası'ndan merhaba, iyi akşamlar. Bugün yine İş Dünyası'nda önemli bir sektörü konuşacağız. Çimento sektörünü ele alacağız. Değerli bir isimle beraber Çimento, Cam, Seramik ve Toprak Ürünleri İhracatçıları Birliği Başkan Yardımcısı Abdülhamit Akçay bizimle beraber. Abdülhamit Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet, şimdi çimento sektörü deyince aslında Türkiye dünyanın enlerinden bir tanesi. En büyük ihracatçılarından biri, hatta en büyüğü yanılmıyorsam. Avrupa'nın ise en büyük üreticisi konumunda yer alıyor. Şimdi sektör nasıl? Şöyle bir değerlendirme yapmanız gerekirse, sektör adına bilgiler vermeniz gerekirse neler söyleyebilirsiniz?
Evet. Ee, öncelikle çok teşekkür ederim davetiniz için. Şöyle, tabii Türkiye e, dünya çimento e, sektöründe küresel bir oyuncu. E, üretim açısından dünyada en büyük beşinci üreticisiyiz. Üreticiyiz. Avrupa'da ise birinci sıradayız e, üretim kapasitesi itibariyle. Yani e, yüz milyon ton klinker kapasitemiz, yüz yirmi milyon tonun üzerinde de çimento öğütme kapasitemiz söz konusu. E, bu bizi dünyada ilk beş, beşe sokarken işte Avrupa'da da birinci sıraya çıkarmış durumda. İhracat tarafında da dünyanın sadece çimento ihracatında dünyanın en büyük ihracatçısıyız. Ama klinker ve çimento ihracatında ise Vietnam'ın arkasından ikinci sıradayız.
Evet, yani ciddi anlamda başarılı bir sektörden bahsediyoruz.
Evet.
Peki bu sektör, yani çimento sektörü dediğimiz zaman mesela kaç kişi istihdam sağlıyor? İhracat gelirleri hangi seviyelerde yer alıyor?
Evet. Şöyle, bizim yetmiş yedi tane üretim tesisimiz var. Bunlardan elli altı tanesi entegre üretim tesisleri, yirmi bir tanesi de öğütme tesisi diye adlandırdığımız üretim noktaları. Biraz önce kapasitemizi söyledik. yüz yirmi, yüz milyon ton klinker kapasitesi, yüz yirmi milyon ton üzerinde de çimento üretim kapasitesi. Top, doğrudan yirmi bin kişi istihdam sağlıyoruz. İhracat verilerine gelince, yani bunu isterseniz hem volüm itibariyle hem de U S D F O B bazında değerlendirelim.
Evet.
E, Toplam tonaj itibariyle iki bin yirmi iki yılını e, yirmi sekiz milyon tonluk bir ihracatla tamamladık. E, F O B bazında ise, yani bunun dolar karşılığı ise bir nokta altı milyar dolar. E, O yüzden hem ülke ekonomisine hem döviz kazandırıcı e, faaliyetleri, faaliyet olması itibariyle ihracata önem veren, ihracatın stratejik önem arz ettiği, çünkü bizde kapasite kullanım oranları çok önemli. Maliyet optimizasyonu ve fiyat istikrarı açısından özellikle, çünkü çimento sektörü her ne kadar ihracatta önemli bir yer alsa da, önemli bir ürün olsa bile aslında üretildiği yerde tüketilen bölgesel bir ürün.
Dünyadaki üretim kapasitesi dört milyar ton yıllık. Bunun yüzde elli biri Çin tarafından üretiliyor ve tek başına yine Çin tarafından tüketiliyor. Yani küresel ticarete baktığımız zaman çimentoda yaklaşık iki yüz milyon ton civarında bir tonajın uluslararası ticarete konu olduğunu görüyoruz. Bu ticarette deniz yoluyla gerçekleştirilen bir ticaret. Türkiye ise özellikle Akdeniz ve Atlantik tarafında en önemli ihracatçı, en önemli tedarikçi. Dolayısıyla bu bölgeyi domine eden bir oyuncu. Ya tabii iki bin sekiz öncesinde Pasifik'le Atlantik arasında bir geçişkenlik vardı. Hı hı. iki bin sekizden sonra bu geçişkenlik bazı bariyerlere takıldı. Bunun nedeni de e, özellikle Güneydoğu Asya'daki güçlü talep, Çin'in büyüme oranlarındaki e, e, önemli seyir, yani yükselen seyir e, o bölgeyi taşıyordu. Bu, dünyanın bu bölgesinde de e, ekonomik aktiviteler ve inşaat aktivitelerinde bir yoğunluk görünüyordu. Ama şimdi tabii biraz sonra gireceğiz. E, bu geçişkenlik tekrar başladı. Hı hı. Özellikle Çin'deki daralma nedeniyle.
Evet, şimdi onu e, konuşalım biraz dilerseniz. Yani Çin tek başına üretiyor, tek başına tüketiyor dediniz ve Çin'deki o hani gelen zayıf veriler ki bu sabah saatlerinde yine biz örneğin e, fabrika faaliyetlerindeki beş aydır üst üste daralmayı takip ettik.
Evet.
Büyük kuruluşlardan aşağı yönlü revizeler var Çin ekonomisine yönelik. Yani bütün bunları takip ederken acaba hani e, oradaki ki gayrimenkul sektörü için hani çok önemli bir e, ürün çimento.
Evet.
Dolayısıyla hani burada onlarda o sorunlar varken Türkiye'nin bir e, hani alternatif yaratma, biraz pazar alma fırsatı olur mu?
Evet, evet. Şimdi şöyle ifade edeyim. Tabii Çin e, sadece yani Asya'da değil, bütün dünya e, ekonomisi için önemli. E, tabii sürekli biraz önce söylediğiniz gibi büyüme rakamları sürekli aşağı yönlü revize ediliyor.
Evet.
Çin ilk yarı yılda işte, e, toplamda beş nokta beşlik bir büyümeye ulaştı. E, hedef yüzde beşlik büyüme oranını sağlayabilmek ama e, yani mevcut makroekonomik veriler e, çok da olumlu sinyaller vermiyor. Dolayısıyla yüzde beşin altında bir büyüme oluşturabilir. Şimdi tabii Çin e, dünyanın en büyük üreticisi. E, özellikle pandemi sonrasında, pandemi öncesinde e, bu çevresel nedenlerden ötürü bir optimizasyona gitti Çin. Dolayısıyla kapasitesini önemli ölçüde azalttı. Daha önce net ihracatçıyken e, ithalatçı durumuna, net ithalatçı durumunu e, geçti. Yani bizim Çin'deki daralmanın bizim sektörümüze etkisi biraz da dolaylı. Şöyle ki E, Çin dolaylı, yani net ithalatçı olduktan sonra özellikle o bölgede e, simbiyotik ilişkili olduğu bazı ekonomiler var. Yani e, Çin'in periferisinde özellikle Vietnam e, önemli bir oyuncu bizim sektörümüz açısından.
Evet.
E, programı başlarken de söyledim, evet Vietnam.
Evet, biraz önce söylediniz onu. Evet ki orada hani coğrafi yakınlık biraz daha avantaj sanırım.
Tabii. E, tabii yani şöyle coğrafi yakın, tabii Çin'e çok yakın olduğu için Çin'i besleyen ana kaynak Vietnam'dı.
Hı hı.
E, tabii Çin'deki bu büyümedeki yavaşlama, daralma, e, özellikle Çin'i besleyen bu tedarik noktalarını e, deyim yerindeyse boşa çıkarttı. Yani orada bir arz fazlası oluştu.
Hmm.
Çin iki bin yirmi bir yılında otuz milyon tonun üzerinde ithalat yaparken iki bin yirmi iki yılında bu sekiz milyon tona düştü. Ee, o yüzden e, önemli bir kapasite var. O yüzden o bölgede, yani Çin'deki daralmadan ötürü etkilenen tedarikçiler uzak pazar arayışlarına girdiler. Onları tabii bu bölgeye doğru, özellikle bizim domine ettiğimiz, bizim yer aldığımız pazarlara penetre etme zorunda e, bıraktı. Şimdi oraya doğru bir shift görüyoruz. Yani Çin'deki daralma Çin değil de doğrudan Çin'in e, etkisini, e, Çin'den kaynaklanan bir etki üretmedi ama ee, özellikle oradaki büyük üreticilerin e, bizim girdiğimiz pazarları rahatsız etmesi söz konusu.
Hı hı.
E, orada bir ciddi bir agresyon oluşmuş durumda. E, o agresyon da e, fiyatlarda agresif bir e, politikaya gitmelerine neden olmuş durumda.
Evet. Yani e, bu anlamda hani Türkiye'nin şimdi ilk sekiz aylık performansını, e, ihracat performansını değerlendirmenizi rica edeceğim.
Evet.
E, sizin sektörünüz özelinde. Şimdi bugün gelen büyüme rakamlarında iç, ikinci çeyrekte e, ihracatın, net ihracatın katkısının negatif olduğunu görüyoruz. Yani eksi e, bir e, durum beraberinde getiriyor. Ve dolayısıyla hani bu biraz tabii istenilmeyen e, bir durum. Yani ihracatın isteriz ki pozitif katkısı olsun e, büyüme kombinasyonuna, e, kompozisyonuna.
Evet.
Dolayısıyla hani bütün bu anlattıklarınız acaba nasıl etkiliyor ve tabii yeni ekonomi politikalarıyla beraber siz bu rakamlarda, bu performansta bir değişim bekliyor musunuz?
Evet. Şöyle, e, tabii geçtiğimiz yıl e, biraz önce söylediğim gibi bir nokta altı milyon, bir nokta altı milyar dolarlık bir ihracatla kapattık ama ilk alt, ilk sekiz ayı değerlendirdiğimiz zaman e, çimento ihracatında bir azalma var. Yani biz e, e, bunu şu şekilde yorumlayabiliriz. Birincisi tabii güçlü bir e, iç piyasa vardı. Yani bu e, deprem sonrasında yeniden inşa faaliyetleri, aynı zamanda kentsel dönüşüm ve altyapı e, yatırımları nedeniyle e, bir önceki yıla kıyasla Türkiye genelinde yüzde on altılık bir çimento tüketim fazlalığı söz konusu. Yani çimento tüketimi, yerel tüketim yüzde on altı oranında artmış durumda. İşte geçen yıl iç tüketim elli beş milyon ton civarında kapatırken bu yıl beklentimiz altmış milyon ton seviyesinde bir iç tüketim olması yönünde. Şimdi tabii hem e, üretim e, şöyle iç piyasanın güçlü performansı e, ama diğer taraftan e, içerideki performansın güçlü olması nedeniyle özellikle üreticiler e, iç piyasa odaklı bir pozisyon aldılar. Dolayısıyla ihracatı, e, e, ihracat tutarlarını veya miktarlarını biraz, biraz azaltıp iç piyasayı önceleyen bir duruş sergilediler. Ama diğer taraftan tabii e, bizim deprem bölgesinde yer alan ihracatçı fabrikalarımız var. Depremin etkisiyle beraber e, faaliyetlerine bir süre ara vermek zorunda kaldılar. E, daha sonra tabii o bölgenin yeniden imarı ile ilgili hazırlık çalışmalarına girildiği için o bölgeden e, uluslararası pazarlara plase edilen miktarda da bir azalma oldu. Dolayısıyla e, zaten ilk e, yarı yıla baktığımız zaman inşaat sektöründe de e, büyümenin e, yani güçlü olduğunu hep beraber görüyoruz. Ama bu finansal sıkılaşma, e, özellikle e, ekonomi yönetiminin şu anda uyguladığı enflasyonla mücadele çerçevesindeki parasal sıkılaşma ve e, yaklaşımı tabii iç talepte de bir yavaşlamaya neden olacak e, gibi görünüyor.
Evet. Evet.
O yüzden lineer bir yükseliş e, söz konusu olmayacaktır diye düşünüyorum. Çimento'da e, dolayısıyla şu anda ilk beş ayda yüzde on altı artan bir iç tüketimin yüzde on gibi bir büyümeyle yılı kapatacağını öngörüyoruz.
yüzde on beşlik bir büyüme bekliyorsunuz.
Yani şöyle yüzde onluk, yani evet ilk beş ayda yüzde on altılık bir artış var iç tüketimde e, ama mevcut ekonomik veriler e, ve finansal aslında sıkış, sıkılaşmayla beraber yüzde onla kapatmasını bekliyoruz.
Evet. Yüz. Evet. Evet. Şimdi kısa bir araya gidelim. E, aranın öncesinde bir son dakika gelişmesi ekranlarınıza yansıyor. Onu paylaşalım. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten açıklamalar var. Merkez Bankası'nın seviye hedefi gözeterek rezerv satışıyla kura müdahale ettiği iddiası da gerçeği yansıtmamaktadır ifadelerini kullanmış. Ve şimdi biz iş dünyasında kısa bir araya gidiyoruz. İş Dünyası kaldığı yerden devam ediyor. Çimento, Cam, Seramik ve Toprak Ürünleri İhracatçıları Birliği Başkan Yardımcısı Abdülhamit Akçay'la sohbetimize devam ediyoruz. Abdülhamit Bey, araya gitmeden önce iç tüketim adına yıl sonu hedefi bir büyüme olduğunu söylediniz.
Evet.
Ee, biraz da hani ihracat beklentilerinizi konuşalım.
Evet.
Oradaki e, beklenti nedir?
<coughs> Affedersiniz. İhracat tarafında ise ilk sekiz aylık performansa baktığımız zaman biraz önce izah etmeye çalıştığım nedenlerden ötürü tonajda yüzde otuz ikilik bir düşüş, değer bazında ise yüzde on dokuzluk bir düşüş var.
E, ama yıl sonu beklentimiz, e, beklentimizden bahsedersek e, yaklaşık bir nokta iki milyar dolar civarında bir ihracatla yılı kapatmayı hedefliyoruz. E, tabii bu yıl e, geçen yıla kıyasla biliyorsunuz geçen yıl şokların yaşandığı e, bir yıldı.
Evet.
E, küresel ölçekte. E, şöyle ki işte pandemi, pandemi sonrasındaki tedarik zincirindeki, tedarik zincirlerindeki kırılma, e, talebin arzı geçmesi, arzın talebi karşılayamaması, daha sonrasında Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber patlak veren enerji krizi, bunun e, bütün enerji piyasalarını veya enerji maliyetleri e, tarih seviyelere çıkarması. E, bu yıl e, görece savaşın etkisinin biraz azalması, e, pandeminin etkisinin e, yine önemli ölçüde azalması, e, imalatın artması e, dolayısıyla bir rahatlama oluşturdu. Özellikle Fed'in başını çektiği e, merkez bankalarının e, e, yüksek faiz politikaları, parasal genişlemeyi bir kenara koymaları e, bir yavaşlamaya sebep e, e, oldu. Enflasyon mücadelesi ana gündem haline geldi. E, kontrol altına çalış, çalışılmaya e, çalışılan bir e, enflasyon e, var. E, işte küresel e, manşet e, enflasyonda bir düşüş seyri söz konusu. Dolayısıyla maliyetlerde bir baskılanma oluşmuş durumda. O yüzden e, iki bin yirmi üçü iki bin yirmi ikiye kıyasla biraz daha böyle rahat, e, öngörülebilirliğin daha arttığı bir yıl olarak değerlendirebiliriz. Ama şu andaki odağımız tabii önümüzdeki yıl, yani iki bin, iki bin yirmi dört.
Evet, iki bin yirmi dörtte hani neler olacak?
Evet, iki bin yirmi dörtteki ana, ana e, aslında yol haritamız biraz daha esnek ve destekleyici bir e, e, yaklaşım geliştirmek.
Hı hı.
E, e, şu anda mevcut e, pazarlarımızda e, özellikle dünyadaki fiyat istikrarına e, ve finansal istikrara da katkı sağlayacak şekilde daha esnek bir e, yaklaşım sergilemek. E, tabii burada bize yardımcı olan,
Yani iki bin yirmi dört için e, belirsizlikler var. Mesela küresel ekonominin ne olacağı belli değil.
yani şöyle, evet, küresel ekonomi şöyle, biz aslında iki bin, iki bin yirmi dörtte yine enflasyonla mücadelenin gölgesinde gireceğiz.
Bir yani resesyon beklentisi var hala.
Yine parasal sıkılaşma olacak. O resesyon beklentilerinin artık realize olduğu bir dönem. Talepte, iç talepte olduğu gibi küresel talepte de önemli bir azalma olacak ki özellikle tabii Uzak Doğu burada e, çok önemli. Yani ben Uzak Doğu'daki ekonomik e, seyirdeki değişikliklerin nedenli etkili olduğunu daha iyi anlaşılabilmesi için bir rakam vermek istiyorum. Hı hı. Yani dünyada yüklenen, bütün limanlardan yüklenen yüklerin yüzde altmış dördü Güneydoğu Asya'dan yükleniyor. Yine bütün limanlarda boşalan toplam yükün yüzde kırk ikisi de yine e, Güneydoğu Asya'da boşaltıyor. Dolayısıyla oradaki imalattaki değiş-, değişiklikler, talepteki e, dalgalanmalar küresel e, mal ticaretini de önemli şekilde etkiliyor.
Etkiliyor direkt.
E, Dolayısıyla önümüzdeki yılda e, daha yavaş bir talebin olduğu, e, durgunluğun yine hakim olduğu e, ama daha önemlisi tabii finansmana erişimin ve e, finansman maliyetlerinin yüksek olduğu bir yıl olacak.
Yani sizin bu anlamda yani bunları alt alta koyduğunuz zaman bu yıla kıyasla biraz daha yavaş geçmesini mi bekliyorsunuz? Hani hem ihracat hem büyüme hedeflerini.
Şöyle iki bin yirmi dört, yok bizim ama şöyle ben hani küresel bir resim çizmeye çalıştım ama işte bu e, zorluklar, bu meydan okumalara rağmen önümüzdeki yıl odağımız ihracat olacak.
Hı hı hı.
E, biliyorsunuz mevcut e, ekonomi politikamız da e, ihracatı önceleyen bir e, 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 tavır sergiler durumda.
Evet.
Dolayısıyla çimento için de önümüzdeki yıl ihracatın anahtar rol oynayacağını söyleyebilirim. E, bizim ana hedefimiz e, biraz önce söylediğim gibi daha esnek ve destekleyici bir, e, özellikle ihracat pazarlarında daha destekleyici bir e, rol e, oynarken aynı zamanda özellikle iki bin yirmi ikide ve iki bin yirmi üçte uluslararası rekabete kaybetmiş olduğumuz e, agresif fiyatlar e, karşısında veya nedeniyle e, bu kayıplarımızı da tekrar geri kazanma. Yani özellikle Amerika pazarı, ana pazarımız Afrika uzun süreden beri aslında pazar kaybetmeye, pazar kaybettiğimiz bir pazar. O pazarları tekrar geriye alma gayreti içerisinde olacağız.
Evet.
Bu çerçevede hemen Eylül'ün ilk haftası bir Intercem organizasyonu var. Intercem küresel çimento ticaretinde en önemli organizasyon. Artık İstanbul'da biz yıl her yıl bir uğrak yeri haline getirme gayreti içerisindeydik. Bunu da başardık. Ve her yıl Intercem İstanbul'da düzenleniyor. beş yedi Eylül'de yine İstanbul'da düzenlenecek bu organizasyon. Dünya çimento ticaretine yön veren bütün oyuncuların yer aldığı, bir araya geleceği bir...
Türkiye ev sahipliği yapıyor.
Tabii Türkiye ev sahipliği yapıyor. Biz de Turkish Cement markasıyla ihracatçılarımızı temsil ediyoruz ve ev sahipliği yapıyoruz. Önümüzdeki yılın beklentilerini, trendlerin ne olacağını aslında biraz da piyasa okumasıyla beraber daha yakından irdele, irdeleme fırsatı sağlayacak bir organizasyon olacak. Hedefimiz iki bin yirmi üçe kıyasla daha güçlü bir ihracat e, e, volümü ve tabii daha destekleyici, tabii şöyle bu agresif fiyat politikaları özellikle sadece Uzak Doğu değil, bizim bölgemizde özellikle Kuzey Afrika'da e, bizimle mukayeseli olarak enerji maliyetleri çok e, düşük olan, e, yine aynı zamanda Körfez bölgesi, Arap e, Körfez bölgesindeki ülkelerin e, ciddi bir şeyi var.
Evet, esnek ve destekleyici bir yaklaşım dediniz.
Yani atağı var, öyle e, söyleyebilirim. Pazar kazanma gayreti var. Bu biraz fiyatları dolar bazında, özellikle tabii enflasyonla mücadelenin de bir etkisi olacak talepteki yavaşlama. Fiyatlarda bir örselenmeye neden olacağını söylemek doğru olacaktır. Ama biz Türk çimento ihracatçılığı olarak bu meydan okumalara, bu zorluklara rağmen iki bin yirmi dördü daha yüksek bir ihracatla tamamlamayı hedefliyoruz.
Evet. Evet, şimdi önemli gelişmelerden bir tanesi de bir Ekim itibarıyla devreye girecek olan Avrupa Birliği'nin sınırda karbon düzenlemesi mekanizması ki çimento sektörü de bu konuda geçişi tamamlamak durumunda olan sektörlerden bir tanesi.
Evet. Evet.
Bu sürece hazır mı sektör?
Şöyle tabii en sıcak gündem aslında bu dekarbonizasyon dediğimiz karbon ayak izinin azaltılması.
Evet.
Dünyada da işte çimento sektörü toplam emisyonun yüzde yedisini oluşturuyor. O yüzden uzun yıllardan beri aslında şu anda değil ama geçmiş geçmişe dayanan bir süreç bu. Ciddi önlemler alınmaya çalışıyor, faaliyetler, projeler yürütülüyor. Biz de Türkiye çimento üreticileri olarak, ihracatçıları olarak bu sürece hazırlanmaya başlıyoruz. Şimdi bir Ekim'de tabii bu S K D M yürürlüğe girecek ama raporlama e, periyodu başlayacak. Ama vergilerin tahakkuk edilmesi, yani sınırlı karbon vergilerinin tahakkuk edilmesi aslında iki bin yirmi altı ile hayatımıza girecek. Ama onun öncesinde hazır olmamız gerekiyor. Biz ne yapıyoruz? Yani özellikle ihraç etmiş olduğumuz çimento ve klinkerdeki gömülü karbonu azaltmak için fabrikalarımızın her birinin yürüttüğü projeler var. Burada tabii döngüsel ekonomi, alternatif yakıtların arttırılması, alternatif ham maddelerin artırılması, yine yeşil enerji, hepsini yeşil dönüşüm başlığı altında değerlendiriyoruz. Tabii yine diğer önemli bir yol ise karbon yakalama. Yani carbon capture dediğimiz yakalama. Bu tabii finansman, finansal olarak maliyeti itibariyle çok yüksek maliyetler temsil ettiği için şu anda biz daha hızlı zafer alanlarında özellikle sonuç almaya çalışıyoruz. Atık ısıdan elektriğe, elektrik üretimi, alternatif yakıtların artırımı ama tabii burada hükümetimizle de, bak ilgili bakanlıklar da çok yakın bir koordinasyon içerisindeyiz. Çünkü sadece üreticilerin aldığı veya yaptığı hamleler, attığı adımlar tek başına yeterli değil. Bunun mevzuatlarla da desteklenmesi lazım. O konuda da çalışmalar ve yol haritaları, yol haritası oluşturma çalışmaları devam ediyor. Ama iki bin yirmi altı yılında bu daha da kesif şekilde hissedeceğimiz bir konu olacak. Çünkü Avrupa gitgide yükselen bir ihracat pazarı haline geliyor. Daha önceden net ihracatçıyken şu anda net ithalatçı olma yoluna gidiyor. Türkiye'nin de geleneksel bir pazarı. O yüzden e, o pazara e, ihracatı devam ettirebilmek amacıyla e, bu faaliyetlerin güçlenerek devam etmesini öngörüyoruz.
Evet.
Ama finansal anlamda hükümetimizin de e, bu noktada desteği gerekiyor.
Evet.
Geçen e, ihracatçılar için bir e, kredi paketi açıklandı.
Evet. Evet.
Orada da bir müjde verildi.
Vadesiz kredi paketi.
Yeşil, evet, vadesiz e, e, ihracat kredi paketi ama onunla beraber yeşil dönüşüm için de bir kredi paketinin açıklanacağını.
Evet. Öyle bir talebiniz de var.
Tabii bu çimento sektörü açısından e, evet, elzem ve önem arz eden bir husus.
Evet. Elzem. Çok çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Çimento, Cam, Seramik ve Toprak Ürünleri İhracatçıları Birliği Başkan Yardımcısı Abdulhamit Akçay bizimle beraberdi.